Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle annemle beraber yaptığım tavuk ve makarnayı deneyeceğiz arkadaşlar. Bakalım. Canım istiyor. Bakın işlendi. Şöyle. Evet arkadaşlar, denedik. Evet, şöyle bir tane böyle yuvarlak bir tane tavuğumuz var. Onu deneyeceğiz.
Buraya bakıyoruz.
Şöyle bir tane tavuk gibi bir şey var. Bunun adını bilmiyorum ama. Evet, şimdi de uzun makarna geçmek istiyorum. Evet. Hiç bundan denemedim. Şimdi bundan deneyeceğiz. Mayonez. Evet, bundan da alacağım. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like de atmayı unutmayın. Görüşürüz.